Merhaba arkadaşlar, bugün Zeynep'in evindeyiz. Ve şu anda kümes ve kümesteki hayvanlardan ördek ve tavuk bir de güvercinleri göreceğiz.
Bugün burada güvercinlerimiz var.
O güvercin. Ne kadar garip kokuyorlar.
Gördüğünüz gibi. Burada değişik güvercinlerimiz.
Ama kilitli kaçtı.
Burada da güvercinlerimiz. Gördüğünüz gibi burada da
Burada da ördeklerimiz var. Paytak paytak. Paytak paytak tavuklarımız var.
ördeklerimiz var.
Kızlar var. Paytak paytak. Burada tavuklarımız var. Önümde şov yapıyor bu. Öyle az önce tavuk önümde şov yaptı.
Ne yaptı?
Şuradaki tavuk az önce önümde şov yaptı.
Burada da tavuklarımız var. Öyle de tavuklar var.
Kaç tane tavuk? Burada bir şey var mı? Yok, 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 yok.
Burada tavuklarımızla Zeynep'in evindeyiz.
Burada iki tane sinek öpüşüyor.
Teşekkür et Zeynep'e.
Teşekkürler.
Hoşçakalın de.
Hoşça kalın.
Burada da ördeklerimiz var. Ördekler içine girdi. Bizden korktular.
Bay bay ördekler.
Bizden korktular.
Kendilerini.
Geç bakalım. Tekrar şeye geçelim. Şuradan tekrar bakalım. Kuşlarımıza.
Buradan da bir tane kedi geldi. Çok şanslıyım.
Aa, ördekler varmış. Gördün mü ördekleri?
Nerede?
Gör.
Hani bak.
Bak öbürlerine bak. Bak o tarafta da var. Git. Git bak bakalım. Bana bak. Orada da tavuklar var. İlerle ilerle. İlerle. Bak. Aa, gel. Gel, burada da tavuklar var. Ya bakın. Hadi bakalım. Gördün mü? Gördün mü? Tavukları gördün mü? Gördün mü anneciğim tavuk? Korktun mu? <laughs> Bak tavuklara.
Korkmadım.
Korktun mu? Bak bak. Bak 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 bak.
Ama
Ne oldu?
bak o burada.
Evet orada değil mi? Öbürlerine bak hadi. Başka yok, gel. Buradalar. Kuşlara bakalım, bak yavrular. Tavuklar. Ne yiyormuş? Bak.
O da yiyor.
Evet.
Evet abi. Topla kovala, topla bak Özgür'ün elinde. Özgür sen o değneği ver.
Ne varmış Deniz Alp, gördün mü? Kapatma.
Gel gel Ayşe gel.
Gördün mü?
Güzel mi?
Çok güzel.
Alamayız.
Evet el bahçe. Anne anam.
Ayşe sıkıntı yok. Ben üçüncü bırakıyorum.
Baba baba baba.
Zaten vallahi şey çocukların başını bulmaktan sonra. O zaman biz
Ne?